Sevgili arkadaşlar, bugün yine hayata dairin içinde tiyatro muhabbeti var. Tiyatro muhabbetlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gelen soruların içinde bir tane de aslında çok zor bir soru var. Cevabı çok zor. Tiyatro oyunculuğu ile ev geçindirmek mümkün mü? Yoksa tiyatro oyuncusunun bir başka mesleği, işi olmalı mı? Şimdi bence zamana göre çok değişiklik gösteren bir soru. Daha doğrusu yanıtı çok değişiklik gösterebilir. Ya bugüne baktığımız zaman tiyatrocu şu anda bırakın evi geçindirmeyi, kendine bakamıyor. Bu pandemiden dolayı. Aşağı yukarı bir yıldır tiyatrocu arkadaşlarımız, müzisyen arkadaşlarımız ciddi anlamda zor durumdalar. Bir kere tiyatrocular tiyatrolarını açamıyorlar. Bunun yanı sıra eğer yerleşik bir tiyatroysa oranın masrafları devam ediyor fakat gelir yok bir senedir. Yani hele bir de kiralık bir yerdeyse, 5 senelik bir anlaşma yaptıysa oraya kira vermeye devam ediyor. Oraya yerleşmiş dekorları orada, kostümleri orada, çıkamıyor da. Ve aynı zamanda personeli de bakmaya devam ediyor. Sigortalı personelleri var. Sigortaları ödeniyor. Dolayısıyla tiyatrocular ciddi anlamda bir çıkmaz içinde. Bu tiyatro sahiplerinin, tiyatro patronlarının zor durumu, aynı zamanda oyuncular daha da zor durumda. Çünkü oyun oynayamıyorlar. Dolayısıyla bir gelirleri yok. Aşağı yukarı bir senedir tiyatrocular, hani arkadaşlar sormuş ya, oyuncu başka bir iş yapmak zorunda mı? Evet, şu anda o oyuncular başka bir iş yapıyorlar. Yaşamak için yapmak zorundalar eğer yapabilirlerse. Ama normal koşullarda, normal şartlarda bakarsak ben bir oyuncunun başka bir iş yapmasına taraftar değilim. Yani herkesin kendi işi olmalı. Arabanızı bir kaportacıya götürürsünüz. Abi şanzımana da bakarız, motora da bir bakarız, sen hiç merak etme der. Sizin çok hoşunuza gider. Oo, benim üstümden bir sürü yük aldı. Bak kaportacıya götürdüm. Şanzımana da bakacak, motora da bakacak. Olmaz. Yani bir kaportacının şanzımanla, motorla ne alakası olabilir ama senin işine gelir. Dolayısıyla bizde böyle bir şey var. Yani bir arabayı bir yere bir sokarsın, araba tamamen bakımdan çıktı zannedersin, çıkartırsın arabayı. Dolayısıyla herkes kendi işini yapmalı. Önemli olan bu. Bizim oyunculuğun içinde zaten başka işler var. Onları yapabilirsin. Nedir? O sanatın bir sürü dalları var. Onu yapabilirsin işte, ne bileyim, Rejisörlük, yönetmenlik yapabilirsin. Kostüm tasarımcısı olabilirsin. Dekor tasarımcısı olabilirsin. Sanatsal tasarımcı olabilirsin. Resim yapabilirsin. Müzik yapabilirsin. Yani başka bir sürü şey yapabilirsin yanda ama o çerçevede, o sanatsal çerçeve içinde. Yani ben bir oyuncunun işte devlet su işlerinde memur olarak da akşam tiyatro yapacağına inanmıyorum. Veya berber dükkanı olup da akşam tiyatro yapacağına inanmıyorum. Mutlaka bir oyuncunun sadece oyunculuğu düşünmesi lazım. Zor, hele günümüzde çok zor maalesef. Şu anda bunun savaşını veren çok arkadaşlar var. Ben idealinden söz ediyorum. Şu anda yaşadıklarımızdan değil. Bu tiyatro muhabbetini de kapatırken ben şu andaki zor durumda olan tüm tiyatrocu, tüm sanatçı arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Tekrar başka bir muhabbette daha da güzel şeylerden konuşuruz inşallah. Görüşmek üzere.